Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da yeni bir glitch'e karşınızdayım. Bugünkü glitch'imiz arkadaşlar şöyle ki sizi oyunda sanki Rockstar yani G T A Online adminiymiş gibi gösteriyor. Böyle bir glitch arkadaşlar. Öncelikle ban durumundan bahsedeyim. Bu glitch sayesinde ban yemezsiniz arkadaşlar. Çünkü yedi senedir piyasada mevcutta olan bir glitch olduğundan açıkçası ben kimseyi görmedim. Biraz da araştırma yaptım. Bu glitch'ten dolayı ban yiyen var mı diye. Hani şu ana kadar rastlamadım ama tabii ki de imkansız da değil. Öncelikle bundan bahsedeyim arkadaşlar. Onun haricinde bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Yapmanız gereken şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey şu. SecuroServ C E O olarak yazıldıktan sonra buradan Management'a geliyorsunuz ve şirketimizin ismini değiştireceğiz arkadaşlar burada. Gördüğünüz üzere aşağıda yazdığı üzere bu size iki yüz elli bin dolara mal olacak. Eğer bir şirketiniz yoksa ve bir şirket kurmak üzeresiniz, o aşamada da bunu yapabilirsiniz. İlla isim değişikliğine gerek yok. Ama benim halihazırda bir şirketim olduğu için dolayısıyla ismi değiştireceğim arkadaşlar ve size bu şekilde göstereceğim. Şimdi buradan isim değiştirmeye tıklıyorsunuz. Evet, bu kısımda yapmanız gereken şey arkadaşlar, istediğiniz buraya nick'i koyabilirsiniz. İsterseniz admin yazın. Tamamen size kalmış bir durum. Ama yapmanız gereken ilk şey, en başına geliyorsunuz bu satırın arkadaşlar. İstiyorsanız burada bir boşluk bırakalım ve en başında geldikten sonra yazmanız gereken şeyleri adım adım size söylüyorum. Öncelikle şu karakteri koyuyoruz. Bu karakteri P C için söylüyorum. Klavyede yapabilmeniz adına Shift ve altı tuşlarına bastığınızda bu karakteri yapabilirsiniz. Daha sonrasında şu karakteri ekliyorsunuz. Bunu da klavyede Alt G R ve üç tuşlarına basarak yapabilirsiniz. Sonrasında yüz altmış altı yazıp ve son olarak da şu noktalı virgül işaretini koyduktan sonra, ki bunu da yapabilmeniz için Shift ve onun hemen üzerindeki tuşa tıkladığınız zaman bunu yapabilirsiniz. İstiyorsanız ben bu kodu açıklama kısmına da koyacağım arkadaşlar. Hani hiç uğraşmadan onu kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar bu şekilde yazdıktan sonra isterseniz admin yazın, dediğim gibi kafanıza göre. Ben admin'i şu an tercih ediyorum. Enter'a basıyoruz. Evet, şu an bizden iki yüz elli bin dolar aldı gördüğünüz üzere. Şimdi istiyorsanız bir kontrol edelim. Öncelikle C E O'luğumuzdan bir emekli olalım, retire diyerek. Evet, şu an C E O'luktan çıktık. Şimdi yine aynı şekilde SecuroServ'den Register as a C E O diyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar Rockstar Verified Admins yazıyor.
Ee, yani bu şekilde olabilirsiniz arkadaşlar. Hani arkadaşlarınızı kandırmak için ya da o serverdaki insanları kandırmak için böyle bir şey yapabilirsiniz. Umarım bunu kötüye kullanmazsınız arkadaşlar. Çünkü bunu size gerçekten onun için anlatmıyorum. Daha çok eğlence amaçlı olsun diye atıyorum. Arkadaşlarınızla veya serverdaki insanlarla güzel bir şekilde eğlenebilmeniz adına atıyorum. Umarım bu video size yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız bu videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.